Ve kâle İbn Ata, Sufi muhaddis ve müfessir İbn Ata, fi kavlihi Teala Kaf vel Kur'anil Mecid. Bir başka ayeti kerimeye geçtik. Kaf suresine geçtik. Biz Kaf deyip geçiyoruz tabi. Kaf, şerefi pek yüce olan Kur'an'a andolsun. Bu ayeti kerimesi açıklarken şöyle diyor İbn Ata. Akseme bi kuvveti kalbi habibihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem haysu hamelel hitabe vel müşahedete ve lem yüessir zâlike fihi li ulivvi halihi. Allah Teala bu ayeti kerimeye Kaf diye başlıyor. Kaf. Habibi Ekrem'i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbinin kuvvetine yemin etmiştir diyor. Allah Teala niye yemin ediyor burada? Resulullah Efendimizin kalbinin dayanıklı oluşuna yemin ediyor. Neden onun kalbinin kuvvetine yemin etmiştir acaba? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi öylesine güçlüdür, öylesine kuvvetlidir ki Cenab-ı Hakk'ın kendisine hitap etmesine güç yetirmiştir. Sevgili kardeşlerim, Cenab-ı Hakk'ın birine hitap etmesi basit bir şey midir? Haşa. Allah'ın hitabına her kalp dayanır mı? Her insan dayanır mı? Mümkün değil. Diyor ki İbn Ata, onun kalbi öylesine güçlüdür, kuvvetlidir ki Cenab-ı Hakk'ın kendisine hitap etmesine dayanmıştır o kalp. Ve Miraç gecesinde Allah Teala'yı müşahede etmeye, görmeye dayanmıştır. Allah Teala'yı görmek ne demek? Kim dayanır? Dağ dayanmış mı? Hazreti Musa, Ya Rabbi ne olur seni göreyim diyor. Allah Teala buyuruyor ki Musa dayanamazsın beni görmeye. Israr ediyor Hazreti Musa, ne olur göreyim, imanım kuvvetlensin. Allah Teala buyuruyor ki beni görmeye dayanamazsın ama şu dağa bak. Eğer bu dağ beni görmeye dayanırsa sen de dayanabilirsin. Allah Teala dağ tecelli ettiği vakit dağ un ufak oluyor. Dağılıyor, parça parça oluyor. Değil mi? Kur'an-ı Kerim anlatıyor bunu. Kur'an-ı Kerim'de okuyoruz.
Sonra ne diyor ayeti kerime? Hazreti Musa bayıldı gitti. Dayanamadı. Yani dağ tecellisine Allah Teala'nın dayanamadı. Ama Miraç gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktı ve onun tecellisine dayandı. Neden dayandı? Çünkü biliyoruz ki daha çocukluğundan itibaren süt annedeyken, Beni Sa'd kabilesindeyken Cebrail aleyhisselam onu ameliyat etmeye başladı değil mi? Kalbini çıkarttı, altın bir leğende kar suyuyla, zemzem suyuyla yıkadı, tekrar yerine koydu. Miraca çıkmadan evvel tekrar aynı ameliye yapıldı. Niçin? Efendimizin kalbini güçlendirmek için. Efendimizin kalbi göreceği olağanüstü hadiselere dayanabilsin diye. Evet. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin manevi hali pek yüce olduğu için sevgili kardeşlerim, Allah Teala'nın ona hitap etmesi, onun Allah Teala Hazretlerini görmesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı olumsuz manada etkilememiştir. Yani bu yüce şerefe kalbi dayanmıştır. Dayanmamazlık etmemiştir. Bunlardan birine göre Kaf, Kur'an-ı Kerim'in isimlerinde, şurayı mana vermiş gibi okudum. Ve kîl huve ismun lil Kur'an. Kaf kelimesine bir başka alim mana verirken diyor ki, bu görüşlerden birine göre Kaf, Kur'an-ı Kerim'in isimlerinden biridir. Ve kîl huve ismun lillahi teala. Bir başka görüşe göre Kaf demek Allah Teala Hazretlerinin isimlerinden biridir. Bakınız demek ki kimi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu söylüyor Kaf'ın, kimi Kur'an-ı Kerim olduğunu söylüyor, kimi Allah Teala'nın isimlerinden bir isimdir diyor. Hani Kaf ile başlayan isimler vardır ya Kur'an-ı Kerim'de, efendim Kahir gibi mesela Allah Teala Hazretlerinin isimleri, Kadir, efendim Kavi, işte Kaf da onun gibi demişler bir ismidir Allah Teala Hazretleri. Kabıd, Esma-i Hüsna'da. Ve kîl cebelun muhitun bil ard ve kîl gayru haza. Bir başka görüşe göre Kaf harfi yeryüzünü çepeçevre kuşatan bir dağdır. Kaf Dağı diyorlar ya, böyle de bir görüş var yani. Efendim. Bu konuda daha başka görüşler de ileri sürülmüştür.